Meryem Hanım, hazır tavanız kızmışken, hamsi de önünüzdeyken bir hamsi tava yapsanız da yesek nasıl olur? Hamsi kuşunu beceremeyeceksiniz. O yüzden güzel bir hamsi tava yapın da yiyelim ya.
Siz kendi önünüze baksanız, kendi işinizle uğraşsanız daha iyi olmaz mı Turan Bey?
Ama ben burada keyif yapıyorum, işimi bitirdim. Ne yapayım şimdi ya?
Keyfi yemeğinizle ilgilenerek yapsanız
Yani kendi yemeğimi bitirdim.
sevineceğim.
İsterseniz gelip yardımcı olayım size.
Evet, son 8 dakika ve yağ yanıyor, yağ.
Of.
Burada yanıyor mu? Burada da yanıyor.
Yanmıyor.
İki tarafta da yağ yanıyor şu anda. Kapattınız mı altını? Aldınız ocaktan.
Evet.
Duydun mu?
Peki.
Yağ yanıyor diyor şefimiz.
Sizin de yağınız yanıyor. Kapatmayı düşünür müsünüz? Pekala.
Kokusu gayrı.
Arkadaşlar yağ tüttüğü zaman yağ yanıyor demek oluyor. Alev çıkmasına gerek yok. Bilginiz olsun. Siz Ar-Ge mi yapıyorsunuz? Farklı farklı yapmışsınız. Neden?
Biraz tutturamadım boyutlarını.
Soru sormak ister misiniz? Hangisi doğru diye, çünkü 4 çeşit görüyorum burada. Yoksa biliyor musunuz da yanlış mı oldu?
Yani aslında bildiğim teknik bu değildi benim.
Anladım. Ya bir soru hakkınız var. Neden kullanmıyorsunuz? Sizi sormaya teşvik etmeye çalışıyorum.
Soracaktım size. Evet ama yoktu.
Şu anda sorabilirsiniz.
Yani şu sarma şekli herhalde doğru değil sanırım.
Doğru.
Doğru mu?
Evet. Doğru olan şu ikisi. Bu üçü doğru değil.
Değil.
Zorla soru sordurtuyorum. Zaten soracak bir şeyiniz kalmadı. Başka ne soracaksınız ki şeklinden başka? Turan Bey siz bir soru hakkınız daha var diye hatırlıyorum. Sormak istediğiniz bir şey var mı? Biraz saklayacak mısınız?
Yok, şu anda yok soracağım bir şey.
Pekala. Sormak isterseniz ben buradayım.
Teşekkür ediyorum.
Son 7 dakikanız kaldı. Kaç tane balık kullanıyorsunuz? Boyutuna göre mi yapıyorsunuz?
Dolgusuna göre kapatmaya çalışıyorum.
Kapana kadar.
Yani şöyle 4 tane kullandım.
Ortalama 4 tane mi?
Evet.
Tamam. Zaten 3 ile 4'tür bunun da tercih edilen şekli. Burada önemli olan aslında biraz üst üste binmemesi. Çok balığı böyle üst üste katlamak da ondan bir böyle yuvarlak kapama gibi yapmak. Zaten kapalı bir küçük kuşa benziyor. İsmini de oradan alıyor biliyorsunuzdur.
4'ü bitirdi Serhat'cığım.
5'e mi geçtiniz?
5'e geçti.
O tarafta galiba 3'te şu anda. İyi gidiyorlar.
O kabul etmedin ya bazı şekilleri.
Onun harici 3'te. Bakayım
Evet.
Onun harici 3'te.
2'de mi 3'te mi?
Kabul etmeyecek misin peki onları? Kabul etmiyor musun?
Yani zamanınız var, yapabilirsiniz. Yapamazsanız farklı şekilde değerlendirilir.
Hı hı.
Ama değerlendirilir tabii ki de. Yok sayacak halimiz yok.
İşimi bitirdiğim zaman yardımcı olayım mı size?
Yok, teşekkür ederim.
Buradan vereyim mi?
Gerek yok.
Hazır hazır. Yeni çıktı bunlar.
Tamam, siz kendiniz için kullanın o zaman Turan Bey. Çok güveniyorsunuz ama biliyorsunuz ki lezzet daha önemli burada.
Evet, lezzet çok önemli. Bravo.
Ama Meryem şeklini tutturduğun 3 kuş var orada. O yoldan gidersen hiç sıkıntı yok bence.
Evet. İşte zamanım şu anlık kısıtlı sanki ama yapmaya çalışacağım.
Evet, biraz hızlanmanız lazım. Şekli şemalde tutturdunuz. İki tarafta gayet iyi kapatıyor. Yalan söylemeyeceğim. İki tarafta gayet iyi pişirirse neye bakacağız?
Lezzete bakacağız ama ondan önce yetiştirmeniz gereken hamsi kuşları var. Kızaracağını unutmayalım arkadaşlar. Hızlanmanız lazım. İki taraf için de konuşuyorum. Kaç olduk? 6 mı oldu?
Evet.
2 tane kaldı. Orada 2 kaldı. Burası kaç? 9, 10 yaptı.
Ama saymadıkları var ya Serhat Bey'in.
Okey.
Kaç oldu? 8. 8 tane var mı? 3, 6, 7 oldu. Bir tane daha eklemek istemiyor musunuz oraya? Düzgün olanlardan.
Kızartabilecek miyim acaba? Vaktim yetecek mi diye.
Peki size kalmış olsun. Ben önermiş olayım. Son 4 dakika.
O 4 dakika iyiymiş.
Son 4 dakikanız. 7'yi mi yapıyorsunuz? Evet. Ben olsam bir tane 9 yapardım. Garanti olsun derdim. Vaktim olsaydı. Yağınızın ısısına dikkat edin. Ne duman çıkacak ne de soğuk olacak. Soğuk yağ attığınız anda dağılır. Bilginiz olsun. Yağ girdiği anda fokurdaması gerekiyor. Kızarması gerekiyor. Bunun ayarını iyi yapmanız lazım. İki tarafında ocağı yanmıyor. Çok ilginç. Son 4 dakika kaldık diyoruz.
Ben şimdi yakacağım. Benim yağım kızgındı zaten.
Ondan itibaren 3,5 dakika kaldı şu anda. Ama ve lakin hiçbir şey kızarmıyor. İlginç. Ben olsam çift çalışırım. Bir yandan kızartırım, bir yandan sarmaya devam ederim. Hiçbir vaktimi harcamam. Umutsuzluğa kapılmam. Neden? Çünkü Trabzon'dan buraya kadar geldiniz. Yazık günah değil mi? 1-2 dakikayla oyun kaybetmek hiç hoş bir şey değil, emin olun.
Ah, çok yazık olurdu.
Ya da 1-2 minik hatayla oyun kaybetmek gerçekten hiç hoş bir şey değil.
Gerçekten çok yazık olurdu.
Hiç hiç bize göre bir iş değil kaybetmek.
Aynen öyle.
Yani bana göre değil de Meryem Hanım.
Özellikle Karadeniz bölgesindeki insanları biz bunu konuştuk Tuğba'yla aramızda.
Evet.
Evet.
İnanılmaz inatçı, inanılmaz savaşçılar. Burada da gördük zaten.
Müthiş mücadeleler gördük.
2 gündür müthiş mücadeleler gördük.
Evet.
Çok mutlu olduk. Geldiklerine değmiş oldu. Ama ve lakin bir kişi kazanıyor. Bunu da belirtelim. Son 3 dakika.
Son 3 dakika. Hadi hareketlenelim.
Yağınızın altını açtınız mı?
Artık kızarmaya başlasın.
Açtım.
Pekala.
Açık şu anda.
Tamam. Aşağıda kevgiriniz falan her şeyiniz mevcut.
Tamam.
Onları da alabilirsiniz. Tabaklarınız da mevcut.
Meryemciğim yağ kızdı mı?
Ben servis edeceğiniz tabakları da size çıkartayım isterseniz.
Hadi bakalım son 3 dakika içerisindeyiz.
Sizinkini bu tabağa rica ediyoruz.
Tamam. Teşekkür ederim Serhat Bey.
Rica ederim.
Evet, Meryem ilk hamsi kuşunu kızgın yağ attı.
Turan Bey sizinkini de çok pardon. Evet arkadaşlar 3 dakikadan geri sayıyoruz. Meryem Hanım kızartmaya başladı.
Bravo Meryem, iyi gidiyorsun.
Ben olsam şu anda bu ocakların altını köklerdim.
Sonuna kadar açardım, en büyük ocağı alırdım. İki taraf için de konuşuyorum. Hızlıca pişmesi lazım. Bütün balıkları ekleyince ısısı düşecek yağın. Zaten az bir yağ var. Ortaya alırdım diyorum. Sonuna kadar açardım diyorum.
Hemen alacağım, hemen alacağım
Hadi
Yoksa
Serhat Bey.
dinleyelim.
pişmeyecek, hiçbir şeye yaramayacak yaptıklarınız. Lütfen.
Dinleyelim, dinleyelim, şefi dinleyelim.
Verin ateşi, verin ateşi. Hiç acımayın. Sonuç dedik, geri sayıyoruz dedik. Pardon, pardon. Öyle yapmayın ha. Buyurun.
Evet.
Lütfen kızartalım. Altın sarısı, onu da söylüyorum.
Hadi bakalım.
Altın sarısından kahverengiye çalan bir renk istiyoruz. Yağlarınız kaynıyor. Bu çok güzel bir şey. Zaten pişme süresi de bunun 2 dakikadır. Ve ne oldu biliyor musunuz? 2 dakikanız kaldı.
Eyvah.
Tam 2 dakikanız var. Pişebilir, pişmeyebilir. Bu tamamen size kalmış. Dediğim gibi 2 dakikada bunun pişmesi gerekiyor. İçi zaten çiğ. İçinin pişmesine gerek yok. İçinde bir soğan harcı var, maydanoz harcı var. Hamsiler de ısı gördü mü pişer. Direkt gösteriyorsunuz ateşi, çeviriyorsunuz bir tur, geri alıyorsunuz, servis ediyorsunuz ve Zuhal Topal'la Yemekteyiz'e katılmaya hak kazanıyorsunuz. Meryem Hanım, 8 adet istedik lütfen.
Başka bir şey bulsam tabii.
2 adet daha atın.
Bunlar kızarsın dedim.
Meryem Hanım.
2 adet daha atın hemen yanına.
Yanacaklar diye korkuyorum.
Meryem Hanım.
Yanmazlar, merak etmeyin hemen.
Şuradan vereyim size Meryem Hanım. Hiç zahmet zulmetmeyin kendinize.
Hemen 2 tane daha atın, kalanları çevirin, yetişebilirsiniz.
Bak şuradan vereyim size.
Hızlı olmanız gerekiyor. Son 1,5 dakika.
Çok güzel oldular. Çok, çok.
Bakın 30 saniye 30 saniye söylüyorum artık.
Yani o kadar güzel oldular ki Meryem Hanım siz de çok imreneceksiniz ya.
Hemen bir tane daha atın. Yağınız zaten yanıyor, pişebilir. Hemen diğerlerini çeviriyorsunuz. Siz de çeviriyorsunuz değil mi?
Mis oldular, mis mis.
Evet, altın sarısından kahverengiye çalan bir renk istiyoruz.
Şunu kullanabilirim değil mi bunda?
Hamsinin kendi rengini görmek istemiyoruz. Buyurun, normalde yapmayacaksınız öyle bir şey ama şu anda size hiçbir şey diyemiyorum. Çevirin. Çok fazla da pişmemesi gerekiyor biliyorsunuz. Hamsi hemen kurur.
Hay Allah ya.
Evet.
Meryem Hanım, kargalarınız hazır mı?
Yavaş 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 yavaş. Son 1 dakika. Tabakta görmek isteriz. Tabağınız orada.
Tabakta. Hepsi tabakta.
Sizin tabağınız nerede? Sizin tabağınız burada.
Son bir dakika içindeyiz arkadaşlar. Hadi artık.
Lütfen, lütfen çok fazla pişmesin. Bu öyle müthiş kızarması gereken bir şey değil.
Tamam.
Hemen bir yağ gösterip alacağız. 2 dakikada pişer diyorum. Lütfen.
Meryem Hanım, bir çatal bıçak getireyim mi size?